Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Ana bak aynından bende de var.
Ya Rabbi, nice yıldır sen konur kulunu imtihan edersin. Kardeşlik hasreti canıma tak etti Rabbim. Sen benim içimi en iyi bilen, en iyi görensin. Eğer Moğol'a hizmet eden Kongar benim kardeşim Göktuğ ise sen ona hidayet nasip et ya Rabbi. Eğer iman etmekte direnir ise kendi ellerimle onun canını almayı bana nasip et ya Rabbi.
Sürgün.
Ne dersin sen Boran'ım?
Sabaha hepimiz sürgüne gideceğiz kardeş.
Bamsı Bey'im? Bamsı Bey'im toyda değil miydi? Nasıl müsaade etti buna?
Gitmemizi özellikle Bamsı Bey'le Abdurrahman Gazi istemiş kardeş.
Osman Bey'in gün doğanda Samsa Bey'in obasına varacağımızı söyledi.
Ya Samsa Çavuş? Bizi obasına kabul etmezse ne olacak?
Bilmiyorum kardeş, bilmiyorum.
Ah Boran'ım ah. Bu bize revamış.